Merhabalar, benim adım Tuba Bada, EducationUSA Adana Ofisi danışmanıyım. Bugün sizlere biraz Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsedelim istedik. Ee, tabii çok büyük, devasa bir ülke, büyük bir coğrafyadan bahsediyoruz. Aslında her şeyin belki de büyük olduğu bir ülke. E, arabalar büyük, porsiyonlar büyük, şehirler, köyler, çiftlikler. Evet, büyük bir ülkeden bahsediyoruz. Rakamla da bunu size anlatmak istiyorum. Neredeyse on milyon kilometre kare bir alanı kaplıyor. Hem nüfus olarak hem de kapladığı alan olarak da dünyanın üçüncü büyük ülkesi. Ee, şöyle ana coğrafi bölgelere bakarsak hep duymuşsunuzdur. East Coast, West Coast, Midwest, South, Güney, çok tarihsel kaynaklarda da geçer ve The Mountain States diyebiliriz. Peki, yaklaşık e, yine belki de duymuşsunuzdur, elli tane eyalet var. Her bir eyaletinde kendi içinde kuralları, kanunları, hukuku var. Bunu biz üniversite başvurularınızda da hep size söylüyoruz. Bazen e, Türk öğrencilere bunu anlamak biraz zor geliyor. Çünkü bizde tek bir üniversite sınavı var. Herkes için kurallar aynı ama Amerika'da nasıl elli eyaletin kuralları, hukuku ayrıysa üniversitelerin her birinin de kuralları ve kabul kriterleri farklı olabilir. Peki şöyle önemli e, coğrafi bölgelere yine bakarsak Rocky Mountains duymuşsunuzdur. Nereden baksanız e, Kanada'daki British Columbia'dan New Mexico'ya kadar ortalama üç bin millik bir alanı kaplıyor Rocky Mountains. Mississippi River, e, o da Kuzey Amerika'nın en e, uzun nehri. Minnesota'dan başlayıp Gulf of Mexico'ya kadar gidiyor. O da iki bin üç yüz elli millik bir alanda akıyor. Great Lakes diyoruz, göller bölgesi dünyada kapladığı alan açısından en büyük tatlı su göllerinin olduğu alan Amerika Birleşik Devletleri'nde. Şöyle belli başlı göl isimlerine de bakarsak Superior, Lake Michigan, Erie, Ontario, bunlar da belli başlı göller. Tabii bunların etrafında çok güzel hiking yapılıyor, camping yapılıyor. Grand Canyon yine çok bilinen, o da nereden baksanız iki yüz yetmiş yedi mil uzunluğunda, on sekiz mil genişliğinde ve derinliği de bir mile yaklaşıyor. Tabii Atlantic ve Pacific Oceans. elli eyalete bakacak olursak en küçüğü Rhode Island ki o da kuzeydoğuda, en büyüğü de Alaska, o da kuzeybatıda. Tekrar söylüyorum, her bir eyaletin yönetim biçimi ve hukuku farklı.
Belli başlı eyaletlere yine bakacak olursak California tabii ki teknoloji, eğlence ve farklı iklimiyle diğerlerinden ayrılıyor diyebiliriz. New York finans merkezi ve e, diversity dediğimiz çeşitliliğin olduğu bir bölge. Texas en büyük alan Texas kaplıyor. Petrol endüstrisinin olduğu bir yer. Orada da yine farklı kültürler ve çeşitliliği gözleyebiliyoruz. Florida çok bilinen bir eyalet. Orada da turizm, sahiller ve çoğu belki de Amerikalının e, emekli olup yerleşmek istediği bir bölge diyebiliriz. Bir diğer özelliği Amerika'nın farklı kültürlerde insanların bir araya gelip kendi kültürlerini e, kendi bölgelerinde yansıtabilip, yaşayabilip ama ben Amerikalıyım diyebildiği bir ülke. E, çoklu kültürler var. Bu da Amerikan müziğine, yemeğine, e, festivallere yansımış. Hepsi aslında kendi kültüründen bir şeyler getirmiş. O da Amerikan kültürünün bir parçası olmuş sonuçta. Ama şöyle düşünebiliriz. Dünyanın her yerinde e, bir farklı bir şey arayan ve hayata yeniden başlamak isteyen insanlar için e, her türlü fırsatın olduğu bir fırsatlar ülkesi diyebiliriz. Peki e, tatillere bakalım. Gelenekler de diyebiliriz belki buna. E, herkesin bildiği yine Kasım ayında kutlanan Thanksgiving var, Şükran Günü. E, Kasım ayının son perşembesi kutlanıyor. Ama bunu kutlama diyoruz ama daha çok ailenin, arkadaşların, komşuların bir araya gelip hep beraber yemek yedikleri daha aileyi kapsayan bir bayram diyebiliriz. Independence Day var, dört Temmuz'da kutlanan. O da yine yaz dönemi olduğu için komşuların bahçede bir araya gelip hep beraber işte mangal yakıp kutladıkları, bazen havai fişeklerle böyle desteklenen kutlamaların yapıldığı bir gün. Christmas, Noel dediğimiz, o da yirmi beş Aralık'ta. Belki ana bir tatil diyebiliriz buna, yine aile ve yakın arkadaşların bir araya geldiği bir tatil günü. Memorial Day var. O da Mayıs'ın son pazartesi günü kutlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri için savaşmış, kadın ve hayatlarını kaybetmiş kadın ve erkek askeri personeli anmak için düzenlenen bir tatil günü, bir kutlama günü diyebiliriz. Martin Luther King günü var. O da ocağın üçüncü pazartesi günü kutlanıyor. Martin Luther King insan hakları konusunda çok büyük savaş vermiş birisi. Özellikle e, Irk ayrımcılığı, renk ayrımcılığı konusunda e, o kadar uğraşmış, çaba göstermiş ki o da onun anısına verilmiş bir holiday, bir tatil günü diyebiliriz. Amerikan mutfağına bakarsak e, çok çeşitli. Çünkü biraz önce de bahsetmiştim. Her kültürden bir şeyler alınmış. Güneyde biraz daha farklı. Güney deyince akla hemen çok büyük mangallar, farklı farklı insanlar bir araya gelmiş kocaman çiftliklerde verilen mangal partileri diyebiliriz. Ee, yine büyük parça etlerin uzun sürede yavaş yavaş pişirildiği e, partiler, bir araya gelişler diyebiliriz. E tabii herkesin bildiği çok popüler olan hamburger, e, hot dog dediğimiz e, sosisli sandviçler. Ama e, ben daha eskilere gidersek ve o zaman yetiştirilen ürünlere de bakarsak ben aslında pie dediğimiz tartların çok önemli olduğunu düşünüyorum Amerikan mutfağında. Çünkü tatlısı ve tuzlusu yapılıyor. Bölgeye göre eğer cevizler, pikan cevizleri, farklı cevizlerin yetiştirdiği bir bölgeysek onların kullanımı için o cevizlerden yapılan tartlar. Elma çoksa elmayla yapılan tartlar. Bu biraz da aslında eski zamanlardan bu yana o yetiştirilen meyvelerin korunmasıyla ilgili alınmış bir tedbir. Çünkü bunlar pişiriliyor, daha sonra donduruluyor ve yılın diğer zamanlarında da tüketiliyor. Pie diyorlar tabii ki. Tartın aslında altında ve üstünde bir hamur var ve içinde de değişik meyveler ya da sebzeler var. Belki biraz bizim böreğe benzetebiliriz diyebiliriz. Peki popüler Amerikan sporlarına bakalım. American football bizim futboldan çok farklı. Baseball var. Yine Türkiye'de çok alışık olduğumuz, çok oynanan bir spor değil. Basketbol. E, hatta ben biliyorum çoğu öğrenci arkadaşlarımız e, basket, Amerikan Basketbol Ligi'ni de sıkı sıkı takip ediyorlar. Bir de e, buz hokeyi diyebiliriz yine Amerikan kültürünü yansıtan sporlar olarak. Peki eğlence, sanat, ilk aklımıza gelen Hollywood tabii ki. Çünkü bence e, film endüstrisinin tam merkezi diyebiliriz e, Hollywood için. Hatta televizyon endüstrisi için de. Los Angeles, Kaliforniya'da Hollywood e, neredeyse yüz yıldan fazla bir zamandır film üretiminin merkezi olmuş. Müzik deyince tabii jazz, rock and roll, hip hop, country music, e, belki jazzdan önce blues, gospel music, bunların hepsi Amerikan kültürünün yarattığı, oluşturduğu müzikler. Edebiyat, çok bilinen klasik romanlara bakarsak Great Gatsby, To Kill a Mockingbird, Bülbülü Öldürmek, bunlar çok ünlü, e, neredeyse hepimizin okuduğu e, romanlardan, belli başlı romanlardan birkaç tanesi. E, Biz üniversite başvurunuzu yaparken diyoruz ki lütfen e, önceliklerinizi belirlerken Amerika'nın büyük bir coğrafya olduğunu da göz önünde bulundurun. Bazen tercihlerinizi ben şu bölgede olmak istiyorum, soğuk bölgede olmak istiyorum veya şurada olup film endüstrisine dahil olmak, belki orada part-time çalışmak istiyorum diye düşünerek e, eyalet ve bölge seçiminizi de dikkatle yapmanızı öneriyoruz. Benim, ben şimdilik size küçücük bir Amerika e, coğrafyasıyla, genel kültürüyle ilgili minicik bir tat vermek istedim. Tabii ki devamını siz her yerden araştırabilirsiniz. E, biz bu gibi içerikleri size sunmaya devam edeceğiz. EducationUSA Türkiye YouTube kanalımızı takip ederseniz e, bu içeriklere ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum.